Merhabalar gençler. İşte geldik konuların en babalarından olan e, diğer bir koskocaman ünitemize, rasyonel sayılar. Aslında rasyonel sayılar diye başlık atmama bakmayın. Ki konunun ilk başında kesirleri anlatacağız. Çünkü bu konuyu biz beşte, altıda, yedide gördük ve hepsinde gördük. beşinci sınıfta kesir olarak gördük. altıda da aynı şekilde kesir olarak devam ettik. Ama yedide bunun isminin rasyonel sayı olduğunu söyledik. Ha, neden bu isimler değişiyor? Bakın bu hikaye kısımlarını daha uzun tutuyorum. Aslında bunlar size e, biraz daha gereksiz geliyor olabilir ama bunlar konunun temel taşları. Bakın nasıl sayılarda da doğal sayılar diye başladık ilkokulda öğrenmeye ama altıncı sınıfa geldiğimizde tam sayı dedik onlara. Pozitif doğal sayılar, aslında doğal sayı dediğimiz şey aslında pozitif tam sayılardı. Ve e, aynı bu da o mantıkla. Yani kesir dediğimiz şey pozitif olan e, rasyonel sayılar olmuş olacak. Bir de bunların negatifleri olacağı için topla hepsine rasyonel sayı diyeceğiz ilerleyen vakitlerde. O yüzden şu an ilk beşinci sınıfta gördüğümüz kısımdan başlayacağız ve biz buna kesirler diyerek başlıyoruz. Bakın burada çok önemli yerler var. Aslında beşinci sınıfta gördüğümüz kısım bütün konuların ilk ana başlıkları, yani tanımlar, kesirin oluşturulması, ne anlama geldiği. Aslında beşinci sınıfta ilk oturan, oturtturduğumuz yerler. Ha şöyle bir şey, ilkokulda görmedik mi? Tabii ki de gördük bir kısmımız. E, ama beşinci sınıf asıl bunların adlandırdığımız tanımlarını yer verildiği yer. Ve bence kesirlerde, rasyonel sayılarda en çok sıkıntı yaşayanlar bunun buralarda tam dikkatli e, anlayamamış olanlarınız. Çünkü buralar çok önemli. Bir, kesir ne demek? Pay olacak, payda olacak ve aralarında bir kesir çizgisi olacak. Pay yukarıdaki, payda da aşağıdaki ve e, bu haline biz bir kesir diyeceğiz. Kesir demek bir bütünün parçası demek. Yani bildiğiniz elmayı ikiye böldünüz işte falan filan, o kadar ayrıntısına inmeyeyim. Basit kesir demek yukarısı küçük, aşağısı büyük. Yani bir bütünden küçük olan kesirler demek. Bileşik kesir neydi? Pay büyük, paydası küçük. Yani bir bütünden daha büyük kesirler. Ha, burada artı parantez yedi bölü yedi gibi bir tama eşit olan, iki tama eşit olan, yani tama eşit olan kesirler de bileşik kesirdir. Bütün içinde bütün e, var olan diyelim, daha da doğru tanımı olmuş olur. Tam sayılı kesir aslında bileşik kesirin bir değişiği, gösterim olarak aynı basit kesire benziyor ama önünde bir sayı var. Bileşik e, tam sayılı kesir aslında şu, bileşik kesiri alıyorsun, hop çeviriyorsun. İleride görüyorsunuz zaten. Yani bir tane tam sayı ve yanında bir basit kesirle oluşan kesire tam sayılı kesir diyoruz. Bir de birim kesir denen şey var. Birim kesir demek payda, payımız her zaman bir, paydamıza karışmıyoruz ne olursa olsun. Şunun gibi şeyler ve her zaman birim kesirler sıfır ve bir arasında, yani bir bütünden küçük, sıfırdan büyük olan kesirlerdir diyoruz. Ee, bunlar örnekler. Ha, bir de sıralaması var. Birim kesirlerde paydası küçük olan birim kesir diğerinden daha büyüktür. Bu da girişi e, sıralamanın aslında. Sadece burada neyi gördük? Birim kesirin sıralamasını. Yani payda küçük olunca kesrimiz daha büyük oluyor. Bu nedenle şöyle diyorduk. Mesela bir pastayı alıyorum. Mesela bir bölü altı ile bir bölü on için düşünelim. Üstteki sayı yediğimiz kısım, alttaki sayı yani payda o pastanın tamamının bölündüğü parça sayısı. Yani mesela bu pasta, bu pasta altıya bölünmüş, bu pasta ona bölünmüş. Bundan da bir dilim yemişsin, buradan da bir dilim. Hangisini daha çok doyarsın? Tabii ki bir bölü altı olan pastadan. Neden? altıya böldüğümüz için pasta dilimlerimiz daha büyük olacak diyoruz. Burayı geçtik, yani bu sayfayı geçtim. Yine beşinci sınıftan aynı bu konunun devamı olarak ee, devam eden kısma geliyorum. Pardon, çok affedersiniz. Şurayı bir geçelim. İşaretleyelim. Tam sayılı ve bileşik kesirin birbirine dönüştürülmesi. Ben de bunu hızlıca geçeceğim. Siz zaten bunları, e, bunları P D F'lerini attım ben size Telegram grubundan. Oradan tekrar bakarsınız. Ne yapıyorduk? Bakın burada e, modellerle anlatmış ama biz nasıl yapıyorduk hatırlıyorsunuz. Payda hiçbir zaman değişmiyor. Eğer tam sayılı kesir çevireceksek şu dört ile biri çarpıyorum. Buraya topluyorum. Şimdi bu kalemim çok küçük yazmadığı için ben burayı yazamasam da gençler hatırlayın. Şuraya çarpı buraya artı diye yazıyorduk. dört kere bir dört, iki daha altı bölü dört olacak diyorduk. Tam tersi bileşik kesir tam sayılı kesire nasıl çeviriyorduk? Bu yediyi dörde kalanlı bölme yapıyorduk. Bakın aynı buradaki gibi. Bu bulduğumuz tam sayı olacaktı. Payda zaten değişmiyor. Kalan da pay, pay olacak diyoruz. Burası da bu kadar dönüştürme. Ha, bir doğal sayıyla karşılaştırması var. Bunu zaten aşağı yukarı bildiğiniz için diyorum. Bileşik kesir karşılaştırırsanız önce tam sayılı kesir çevireceksiniz. Daha sonra da karşılaştırmanız daha kolay olmuş olacak. Şimdi geldik denk kesirlere. Bakın denk kesirler aslında şu demek, birbirine büyüklük olarak aynı olan kesirler demek. Bir de şunu büyütebilirsem, şu an büyütemiyorum. Ee, birbiriyle aynı olan kesirler ne de, neyi aynı? Büyüklükleri aynı. Bakın şurada çok güzel bir görsel var. Başka da aslında bir şey anlatmamıza bile gerek yok. Bu görsel her şeyi anlatıyor. Bakın bu ikiye bölünmüş şu.
Bu dörde bölünmüş, bu sekize bölünmüş ve hepsinin aynı miktarda büyüklükleri taralı. Ama kesir olarak yazdığımızda biri bir bölü iki, biri iki bölü dört, biri dört bölü sekiz. İşte bu kesirler paydaları da aynı değil, payları da aynı değil ama bunlara denk kesir diyoruz. Neden denk kesir? Çünkü bunlar birbirinin aynısı, büyüklük olarak aynı. Sadece birbirinin genişletilmiş veya sadeleştirilmiş halleridir. Genişletmek pay ve paydayı aynı sayıyla çarpmak demek. Sadeleştirmek pay ve paydayı aynı sayıya bölmek demek. Hatırlayın. Burada en sade hal diye bir şey geçiyor ve bunu en çok altıda ve yedide en fazla zorlandığınız kısım bu. Bakın ta beşte görmüşüz çocuklar. Ne demek bu en sade hal? Sen payı ve paydayı aynı sayıya bölebildiğin kadar böl. Aynı sayıya bölünmeyecek hale geldiğinde işte o hali en sade hali demiş demek oluyor gençler. Kesirlerle sıralama. Neydi? Ya payları eşit olacak ya paydaları eşit olacak ya da gençler e, ikisi de birbirine eşit değillerse birbirine eşitleyecektik. Bakın paylar eşitse ne demek oluyor? Aynı dilimlerde, yani bundan da üç dilim yedim, şundan da üç dilim yedim, bundan da üç dilim yedim. Ama bu pasta sekize bölünmüş, bu pasta ona bölünmüş. Yani daha da ne düşüneceğim? Eşit miktarda yedim. O zaman hangi dilim daha büyükse o daha büyük olur. sekize bölünen daha az böldüğümüz için daha büyük parça olacak. O yüzden bu daha büyük olacak. Yani ne diyorum? Şurayı zaten siz okursunuz. Orayı ben okumuyorum tekrardan. Aşağıdakini düşünelim. Paydalarım aynı. Yani iki pasta da ona bölünmüş. Ha, ikisi aynı. O zaman dilimlerimiz aynı. Bundan üç tane yedim, bundan dört tane yedim. E, tabii ki büyük olan daha büyük olmuş olacak. Ama ikisi de aynı değilse ne olacak? Bakın. Birinin paydası bir, birinin on, birinin üç, birinin dört eşitlemeye çalışacağız. Bakın beş, on. E, on beşin iki katı olduğu için diyeceğim ki ben bunun paydasını on yapayım, genişleteyim ben bunu. iki ile genişleteceğim. iki ile genişletirsem kaç olacak? altı bölü on olacak. Ona göre paydalarına göre kıyaslama yapmış olacağım. Tam sayılı kesir, bileşik kesir, onları kıyaslarken de ikisini de aynı cinse çevirmeyi unutmayın. Yani ya ikisini bileşik kesir yapın, ikisini tam sayılı kesir yapın. O şekilde e, birbiriyle karşılaştırın. Bunu unutmayın. İstenilen kesir kadarını bulma. Yani ne demek? Bir sayı veriliyor. Bunun mesela dört bölü beşini bul. Şimdi gençler, bu şuradaki teknik beşinci sınıfta öğrendiğimiz. Bunu ileride daha değişiğini de yapacağız. Bakın ister modelleyerek istersen işlemle yapıyorsun. Normalde ilk olarak biz ne öğrenmiştik zamanında? Ha, bu arada modelle yapmak en garanti yoldur. Her zaman söylüyorum. Modelle yapmak garantidir ama büyük kesirlerde e, pratik değildir. Uzun sürer ve e, bu bizim zamanımızdan çalar. Ama Emin olamadıysak modelleyelim, en basiti. Şimdi demiş ki yetmiş beşin dört bölü beşi kaçtır? dört bölü beş yani beş parçadan dördü. Bakın modellemiş, beş parça yapmış, dördünü almış. E, hepsi yetmiş beş ise demiş. E, bir parçayı önce bulurum. yetmiş beşi beşe bölerim on beş. E, dördünü soruyorsa dört ile çarparım altmış. Yani aynı mantık burada. birin dört bölü beşini soruyorsa ne yapıyorduk? Aşağıdakine bölüyorduk, yukarıdakiyle çarpıyorduk. Bütünün parçasını isterse. Ama parça verip bütün isterse bu sefer modelleme kullanmak daha da basit oluyor. Neden? Mesela iki bölü beşi kırk olan sayı. Yani beşte ikisi, beş parçadan ikisi kırk. beş parça yapmış. iki tanesi kırk ise, iki tane kırk ise ikiye bölerim, bir tanesini yirmi bulurum. beş tane parça varsa beş ile çarparım, tamamını yüz bulurum. Ya da diyorduk ki bu şekilde verilenlerde yukarıdaki sayıya bölüp aşağıdakiyle çarpıyoruz. Bunların hepsi ezber. Tabii ki yani modelleme değil. Şu olay ezber. Biraz da mantığı e, beşte tam oturmuyor ama şimdi ilerledikçe orasını da anlatacağım. Daha sonra tam sayılarla toplama ve çıkarma işlemi gördük. Unutmayacağımız altın kural, tam sayılarla toplama ve çıkarma yapabilmemiz için kesinlikle paydalarının eşit olması gerekiyor. Bunu kesinlikle unutmuyoruz. Eşit olmazsa hiçbir zaman işlem yapamayız. Şimdi paydaları eşit değilse önce eşitleyeceğiz, sadeleştireceğiz veya genişleterek eşitleyeceğiz. Daha sonra işlem yapacağız. Bir diğeri. Şimdi buralar ayrıntılı, yani bunlar bu kadar buralar için yeterli ama e, ben şunu önermiyorum. Bakın şurada e, tam sayılı kesirleri tam sayılı halleriyle toplamış. Bence kafa karıştırır. E, karşınıza bu kadar rahat yapabileceğiniz gelmez. Benim en çok önerdiğim şu yöntem. Tam sayılı kesiri önce bileşik kesire çevireceksin. Sonra paydalarını eşitleyip toplayacaksın veya çıkaracaksın. Bunu unutmayın ve bulduğunuz cevabın en sonunu en sade hale getirmeyi unutmayın şıklarda. Çünkü en sade hali vardır eğer sadeleşiyorsa. Problemleriyle ilgili vermiş. Burada da dikkat etmeniz gereken problemlerde bakın. Kesir problemlerinde bütün bir tam olarak alınır ve modelleme yapılması çok önerilir ki ben de en çok onu öneriyorum. Bazen şıklarda kesin en sade hali bulunur. Bu da önemli çünkü neden? Ee, en sade hali şıklarda vardır. Az önce söyledim. Problemi iyi okuyacağız. Bize neler verildi, neler istendi? Buna çok dikkat etmemiz lazım. Kaçta kaçı alınmış, kaçta kaçı kalmış gibi ifadelerine dikkat edeceğiz. Yani sizin toplamanız mesela bazı yerlerde şöyle diyorsunuz, işte iki kesir verildi, hadi bunları toplayayım. Ama soru sana onu söylüyor. Yani soruyu okumak, soruyu anlamak çok çok önemli. Bu problemlerle ilgili ekstra videoda çekeceğim zaten. Çünkü bizim asıl yeni nesil olaylarında bu problem işi çok daha lazım. Geçtik altıncı sınıfa, hayırlı olsun.
altıncı sınıfta da kesirlerle karşılaştırmayla başladık yine. Yine paydaları eşitlemeyi, payda, pay eşitlemeyi. Burada bir de yeni bir yöntem gördük. Bir dakika, affedersiniz. Yeni yöntem gördük. Ne demek? Bütüne yakınlık, bütünden uzaklık veya yarıma yakınlıkla e, sıralama gördük. Ben sadece ikisinin üzerinde duracağım. Önce bütüne yakınlıktan başlayalım. Bütüne yakınlık ne demek? Diyelim ki işte e, şöyle iki tane kesir verdi. Bakın bu ne demek? Şu demek. E, tam bütün olamamış ama bütüne çok yakın. Neden? on dört parçadan on üçü, on altı parçadan on beşi demek. Yani her ikisinde de birer parça kalmış. Şöyle düşüneceğiz bütüne yakınlığı kullanırken. Ee, diyorum ki on dört parçadan bir tane kalmış, on altı parçadan bir tane kalmış. Peki hangisi daha küçük bir parça? on altıya bölünmüş olanın parçası daha küçük. Yani bu daha küçük olduğuna göre daha az miktarda bütüne e, uzaklığı kalmış. Yani bütüne çok daha az mesafesi kalmış. Yani bu daha da büyük. Buna göre daha büyük. O yüzden büyük olan budur diyeceğiz. He, hocam bu çok kafa karıştırıcı. Doğru. Ama şundan daha kolay. Mesela on altı ve on dördün paydasını eşitleyerek birbirlerine göre kıyaslamamız çok daha zor. Ha evet, yaparsanız garanti olur. Doğru. Ama bu sayıları birbirine çarpmak, paylarını çarpmak falan daha uzun süreceği için bu yolu da bilmenizde fayda var. Bir de yarıma yakınlık var. Aynı bütüne yakınlıkla mantığı aynı. Bakın ikisini de mesela bunlar için bence saçma bir örnek olmuş. Neden? Çünkü bunların paydalarını eşitlemek çok daha basit. Ama mantık olarak mesela dersin ki altı bölü on bütünden büyük ama sekiz bölü on bütün yarımdan, çok affedersiniz yanlış söyledim. altı bölü on yarımdan büyük. Neden? Çünkü beş bölü on yarımdır. sekiz bölü yirmi e, yarımdan küçüktür. Neden? Çünkü on bölü sekiz, on bölü yirmi yarımdır. E, bu yarımdan büyük, bu yarımdan küçük. O zaman direkt hop sıraladık gitti diyebilirsiniz diyoruz. Basit kesirler, bileşik kesirlerden sonra bunu zaten söylememe gerek yok, biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Sayı doğrusunda göstermenin üzerine çok durmama gerek olduğunu düşünmüyorum. Çok iyi bilmeniz gerektiğini düşünüyorum. Basit kesirler her zaman sıfır ile bir arasında. E, bileşik kesirler de bütününe göre değişiyor. Eğer e, bütünden büyüklerse işte önce ki üzerinin önünde yazan tam sayıya kadar gidiyoruz. Sonra da kaç parça ilerleyeceksek oradan onu seçiyoruz. Bunu böyle ayrıntılı anlatırsam, her şeyi ayrıntılı anlatırsam bu videolar çok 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 uzun sürer. Ben sadece hatırlatma yapıyorum. Toplama çıkarmayı tekrar anlatmıyorum. Az önce anlattım. Çarpma. Çarpma, e, rasyonel sayıların en basit olay, aslında en basit dört işlemi. Yani dört işlemin arasında en basit olanı bence. Ama burada tek size sıkıntı yaşadığımız şey sadeleştirme kısmı. Yani ben size şunu öğretmiştim hatırlarsınız.
Çarpma yaparken kesirlerle önce sadeleştirin, sonra çarpın. Daha basit olur. Yani daha hızlı yaparsınız. Neden? Çünkü sayılarınızı çarptığınızda çok büyük sayılar olabilir ama e, çarpmadan sadeleştirirseniz küçük sayılar elde edersiniz. Neden? Çarpma işlemi nasıl yapılıyordu? Payla yukarıyla yukarıyı çarpıp yukarıya yazıyorsun, aşağıyla aşağıya çarpıp aşağıya yazıyorsun. Yani bu ikisini çarp, buraya yaz, bu ikisini çarp, buraya yaz. Bitti gitti. Ama sonradan sadeleştirmiş. Bu bir altıncı sınıf konusu olduğu için burada sadeleştirmenin yeri yok. O yüzden burada vermemiş ama ben üzerinden geçerek söylüyorum. Ee, sadeleştirerek yapmak daha iyi. Ha, biz tam sayıyla yaparsak ne olur? Unutmayın, tam sayı olduğu zaman altındaki gizli birini çıkartıyoruz. Unutmayın, bütün tam sayıların altında gizli bir bir vardır. Çünkü onlar da bütün tam sayılarda bir rasyonel sayıdır ya da kesirdir. Öyle diyeyim ya, şu an kesir diyoruz diye. Ee, ve onlar bütün olduğu için kullanabilmemiz için gizli birini çıkartacağız. Öyle çarpacağız. Tam sayılı kesirse ne yapıyorum? Önce bileşik kesire çeviriyorum. Sonra çarpıyorum. Bu kadar. Yani şu an burayla ilgili başka diyecek bir şeyim yok. Gelelim bölme işlemi. Bölme işlemi de en mantıksız gibi gelen, aslında böyle nasıl söyleyeyim, hep bir şeyleri açıklayarak anlatıyorum ya ben size ama bu ters çevirip çarpma olayı e, e, yani mantığı var ama sizin yaşınıza inerek anlatabileceğim bir mantık olmadığı için sadece direkt kural olarak vermek zorundayım. Gençler, bir kesri bir kesre bölmek demek e, aslında bölme işlemi yapmayacaksın demek. Kesirlerle bölme işlemi hiçbir zaman yapılmaz. Şöyle yapılır. İlk kesir aynen kalır. Diğer kesir ters çevrilip ve işlem çarpmaya döner. Yani pay ve paydası yer değiştirir ve çarparsın. Bu kadar. Zaten gerisini siz gayet de iyi biliyorsunuz. Bölme işlemi bu. E, sonucunu tahmin etme kısmı var. E, şöyle bir sonuç, yani kime yakın yuvarlama manasında, ama böyle bir soru bence çıkacağını düşünmüyorum ama zaten şu yuvarlama işlerini siz yaparsınız diye düşünüyorum. Mesela payı paydasına çok yakınsa şurada olduğu gibi e, bire yakındır. İşte çok, yani paydası payı bir ise sıfıra yakındır, hatırlayın yok sayabiliyorduk. Veya işte on iki bölü yirmi beşteki gibi yirmi beşin yarısı kaçtır mesela, on iki buçuktur ama on iki bölü yirmi beş dersin ki yarıma yakındır. Böyle yorumlar yapabilirsiniz. Kesir problemleri az önce anlattığım mantık. Bunu ayrıyetten problemleri işlerken tekrar görürüz. Siz buranın üzerinden geçin. Geldik yedinci sınıf kısmına. yedinci sınıfta ne başladık? Adı hop rasyonel sayı. Ne demek rasyonel sayı? Aslında rasyonel sayı kesir demek ama ne bileceğiz artık? Kesir dediğimiz şeyin önüne negatif işaret de gelebilecek. Ve bakın gösterilmesi bu. A ve B birer tam sayı olacak ve B sıfır olmayacak. Yani paydaya sıfır gelmeyecek. Ve bu şekilde yazılan her şeye biz rasyonel sayı diyeceğiz. Yani bugüne kadar gördüğümüz bütün sayılar rasyonel sayıdır diyebiliyorum.
Bakın negatif rasyonel sayılarla ilgili şu vardı, unutmayın bunu. Eksi a bölü b eşitmiş eksi a bölü b veya a bölü eksi b. Yani bu eksi ortada olması gerekiyor normalde, doğru yazımı bu. Böyle yazılırsa da doğru, böyle yazılırsa da doğru. Yani o eksi ya yukarıdan ya aşağıdan geliyor. Bunu unutmayın. He, rasyonel sayı Q harfiyle gösterilir. Şu an çizemiyorum buraya ama Q ile gösterilir. Üzerinde eksi varsa negatif rasyonel sayı demek, artı varsa pozitif rasyonel sayı, yani bildiğimiz kesirler demek. Sayı doğrusunda gösterilirse aynı pozitifleri nasıl gösteriyorsunuz? Negatifleri de aynı şekilde göstereceksiniz. Zaten tam sayılardan bildiğiniz gibi bu tarafa doğru gittikçe e, şey sayısal rakam olarak artacak ama sayısal değer olarak azalmış olacak. E, bu kadar. Şimdi baktım da burası başka ne <laughs> anlatabilirim diye. Geldik sıralama. Sıralamada aynı anlattığım yöntemler var. Burada bir tek negatiflik işine, işine girdiği için anlatıyorum. Şöyle yapın. Bakın burada da aynısı yazıyor. Negatif rasyonel sayıları pozitif gibi sıralayacaksınız önce. Sonra hop işaret ters dönecek. Yani nasıl? Sıraladınız, aralara küçüktür işareti koyarak sıraladınız. E, negatif olduğunu bildiğiniz için hop işaretleri hop pozitif, yani şeye döndüreceksiniz. Büyüktür işaretine döndüreceksiniz. En kolay teknik bu. Ee, bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Az önce anlattıklarımın aynılarını burada anlatmıyorum tekrardan. Buralara geçeyim. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Yine tekrar söylüyorum. Ee, şeylerle aynı. Az önce anlattığım kesirlerle aynı. Burada ekstradan şeyleri koymuşlar. Ee, biraz top, tam sayılardaki iş, işlemleri hani yazmıştık ya, toplama işleminin özellikleri, değişme özelliği, birleşme özelliği, etkisiz eleman, ters eleman burada da var. Unutmayın bunları, oradan biliyorsunuz diye ekstradan sadece işaretleyip geçiyorum. Çarpma işlemine geldiğimizde hani o zaman demiştim ya bir tane şey var burada bahsetmiyor, oradan geçtim diye. E, ters elemanı, çarpmanın ters elemanını orada işlememiştik. Çünkü o zaman rasyonel sayıları görmemiştik. Ama şimdi burada bahsediyor. Bakın değişme özelliğini görmüştük. Birleşme özelliği, etkisiz eleman, toplamanın da, çıkarmanın dağılma üzerine dağılma özelliği, yutan eleman ama ters elemanı şimdi görüyoruz. Çarpma işleminin ters elemanı şudur gençler. E, takla atmış hali sayın neyse sadece pay ve paydası yer değiştiriyor. İster rasyonel yani kesir olsun, ister sabit bir sayı yani tam sayı olsun fark etmez. Mesela üç bölü iki ise iki bölü üç haline gelecek. Pay ve payda yer değiştirecek. İşaret değişmiyor. İşaret toplamada değişiyor. Bunu unutmayın.
Eksi beş ise bunun tersini bulurken de gizli birini çıkartıyorsun. Hop tersleniyor. Eksi bir bölü beş haline geliyor. Ters eleman çarpmanın budur gençler. Unutmayın. Bölmede de aynı şeyler geçerli. Unutmayın. Önce bölme ve çarpmada negatif, pozitif yani işarete bakacaksınız tam sayılardan. Sonra işlem yapacaksınız. Rasyonellerde bir de şu var. Şu bölme işin içlemi, içine girdi. Aslında şu bölmeyle bu bölme aynı şey. Hiçbir farkı yok. Ee, sadece bunda bölme işaretini büyük bölme kesir çizgisi olarak almışlar. Aynı şey yapacağız. Yukarıdaki aynı ilk sayı olduğu için yukarıdaki aynı kalacak. Aşağıdakini hop ters çevirip çarpacağız. Aslında ya farklı yapılmış hiçbir şey yok. Sadece görsel değişikliği var. Geldik buna karesi ve küpü. Ee, üslü sayıları daha görmedik aslında. Burası biraz buradan fazlalık olmuş. Yani e, üslü sayıları görmedik demeyeyim. Gördük de e, nasıl söyleyeyim? Rasyonel sayıların üst karesi ve küpü aslında anlatabilirim ya. Dur dur gördük gördük. Oraları karıştırmayalım. Şimdi karesi küpü aynı mantık. iki ise aynı sayı iki kere yazıp çarpacaksın. Küp ise üç kere yazıp çarpacaksın. Ha bu rasyonel sayı olduğu için bakın iki farklı gösterimi vardır. Onu göstermek için e, açtım burayı. Dikkat edin buna. Mesela şu şekilde verilmiş bir sayıda sen bunu ayrı ayrı bunun karesini alıp bunun karesini alıp hop böyle yazabilirsin. Ya da aynı şekilde burada da yapabilirsin. Ya da tam tersi direkt eksi iki bölü üç üzeri iki mi? iki çift eksi artı olacak dersin yazarsın. ikinin iki bölü üç çarpı iki bölü üç diye yazıp bunu hop dört bölü dokuz diye yazabilirsin. Böyle de yapabilirsin. İki türlü yapılması da önerilir, doğrudur. Tam sayılı kesiri unutmayın ama dikkat edin, karesi, küpü gibi üstünü alırken önce bileşik kesire çeviriyorsunuz, sonra karesini ve küpünü alıyorsunuz. Bu çok önemli. Çok adımlı işlemler, işte sizin canınızı okuyan, hiç sevmediğiniz ve işlemlere uzun uzun satır satır silen şey aslında ben acayip severim çünkü çok eğlencelidir. Bulmaca çözmek gibidir. Matematiği gerçekten seven bu konuyu da sever. Bir kere çok adımlı işlem yaparken önce üslü sayıları hesaplıyorum. Aynı şeydeki gibi, işlem önceliği gibi. Parantezin içinde işlem varsa sonra onları yapıyorum. Aynı çarpma bölme, toplama çıkarma, aynı önceliğe sahip işlemler soldan sağa doğru takip edilir. Bu çok adımlı işlemlerin takibi. Bunları yaptım ama elimde yine şöyle bir şey var. Şöyle bir şey. Böyle olduğunda birincisi şu, diyoruz ki bu kesir çizgisi büyük kesir çizgisidir. Yani büyük işlem. Sen şunu yapmaya çalışacaksın. Bu kesir çizgisinin üstünde bir sayı, bakın rakam değiniyorum, bir sayı diyorum. Rasyonel sayı da olabilir, bir tam sayı da olabilir. Altında da bir sayı olacak hale getireceksin. Yani oradaki işlemlerin hepsini yapacaksın. Bakın bunun payı sayı halinde. Yani bu tam sayı, işlem yok. Güzel. Ama altına baktım, burada bir işlem var. Hem de Karışık kuruşuk işlem değil mi? Diyeceksin ki önce benim bu işlemi yapmam gerekiyor. Önce şurayı bırakıyorum, buraya yöneliyorum. Şimdi burada da ne var? bir artı biri bir şeyle toplayacağım. Hmm. Biri bir şeyle toplayacağım ama bir şey de bir işlemin, o da onun da içinde bir işlem var. Yani bu işlemi çözmeden bu biri onunla toplayamam. Sonra diyorum ki bunu da kapattım. O da sonraya kaldı. Buradaki büyük kesir çizgisi bu. Bu yukarısında normal sayı var ama altında yine bir işlem var. Yani önce bu işlemi yapmalıyım. Yani anlayacağınız böyle basamaklı sorularda en alttaki işlemden başlayacaksınız. Önce bunu toplayacaksınız ki öyle yapmış. Bakın üç bölü iki bulmuş. Sonra bu işlemi yapacaksınız. Onu yapmış. üç bölü iki bölü üç bulmuş. Sonra bunların ikisini toplayacaksınız. beş bölü üç olmuş. Bakın şimdi sadece bir sayı haline geldi. Şimdi bu büyük kesir çizgisini yapabilirim. Yani bir çarpı beş bölü üçtü. Ters çeviriyorum. üç bölü beş. Bunu çarparsak da zaten cevap yine üç bölü beş olmuş olacak. Tekrar söylüyorum. Çok eğlencelidir. Lütfen siz bunlara, e, dikkat edin. Gözden kaçırmayın. Çok eğlenceli ve çok aslında basit bir konudur. E, problem olayına, ayrıntısına buralarda girmiyorum. Sadece buraları tekrar edip okuyun diyorum. Rasyonel sayılar bu kadar. Hoşça kalın. Umarım sizi sıkmamışımdır. Biraz uzun oldu ama yapacak bir şey yok.